Merhaba canlarım. Güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, buradasınız diyorum. Size kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Videolarımın devamı için abone olmayı ve e, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Detaylı fallar isterseniz de böyle ayrıcalıklı fallardan yararlanmak, katıl butonumu tıklamayı ihmal etmeyin diyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki benimlesiniz. E, hepiniz yüreğimde bir filizsiniz diyorum. Sevgiyle birlikte e, kanal üyemiz için falıma başlıyorum. Aşk falı istemiş kanal üyemiz. E, bakalım. İsmini açıklamamı istememiş. Ben de böyle bakacağım şimdi. Gerçekten de Azizeler kadar kıymetli günler var. Seni Azize kadar değerli gören birisi var ve hayatına geri dönmek istiyor ayrıldığın kişi. Ve maddi durumu çok iyi bir insandan da çok güzel bir teklif ve bir destek var hayatına. Birisi bomba gibi geri gelecek hayatına. Ee, ve e, şöyle söyleyeyim, e, birini birisi her şeyini alıp gitmiş. E, belki de kısa bir ayrılık dönemindesiniz şu an, ayrısınız. E, ve maddi durumu iyi bir insan bu. Fakat sana doğru güzel bir ilerlemesi var. E, ilerlemek istiyor. Gitmiş ama gittiğinde de pişman olmuş gerçekten de. Büyük bir ayrılık yaşamışsınız. Seni dinlememiş, dinlemek istememiş, çekmiş gitmiş e, ve duygularını arkasında götürmüş ama hayatına bomba gibi geri geleceğim diyor. Gittiğim için çok pişman olmuş bu kişi ve yeni bir başlangıç yapmak için hayatına geri geliyor. Gerçekten de maddi durumu iyi bir insan ve sana doğru ilerlemek istiyor aşkla ilgili ve e, onun için bir maddi fırsat, e, yani nasıl desem, onun için maddi manevi hayat demeksin sen. Eğlenceli zamanlar geçirmiş seninle. Fakat ufak tefek kazalara dikkat edin ve bir aldatma, bir oyuna gelmiş, yalana dolana inanmış. O yüzden de gitmek zorunda kalmış ve çok üzülmüş senden ayrıldığı için. Hala da üzülüyor ve gerçekten seni çok seven, gerçek aşkla sana geri gelecek diyor kartlar. Ee, öyle söylüyorlar aşkla ilgili. Gerçekten bir barış var, maddi fırsat var eline gelecek ve bir barış, güzel bir ilerleme, değnek ası geldi. Ee, maddi durumu iyi bir insan sana doğru güzel bir şekilde ilerliyor. Çok üzgün ve fırsatı kaçırmak istemiyor. Değnek kralı var. Ve anlamlı, e, ileri düşünceli birinden yardım alacaksın. Kültürlü, yol gösterici bir insandan fikir alacaksın. Ona göre geri döneceksin. Maddi manevi bolluk bereket getirdiğine inanmış senin karşıdaki kişi ve seni çok seviyor ve sana haber gönderecek bir şekilde ve çok güçlü bir insan olduğunu biliyor ve güçlü olduğun için de e, affedip affetmeyeceğini bilmiyor. Seni çok üzmüş, her şeyi sineye çekmişsin Ve her şeyi alıp gittiği zaman içinde bir kopukluk olmuş. Fakat e, emeğinin karşılığını, sevginin karşılığını alacaksın diyor. Gerçekten de bu kişi seninle yıldızlı vakitler geçirmek için, güzel bir aşk için sana geri geliyor gerçekten de. Güzel şeyler yaşamak istiyor. Ee, bakalım bu kartlarım ne diyecek. Evet, e, bu ters gelmiş. Bunu buraya koyayım. Yanılsamaların da ötesine geçmiş artık o kişi. Yanılsamalar kartı düz geldi çünkü. Diyor ki yanlış anladım, yanlış şeyler yaptım. Artık geri dönüp gönlünü almalıyım diyor. Hayallerinin insanı olduğunuzu biliyor ve bilinçli olarak size gelecek ve e, yüklerinden kurtulmuş olacak geldiği zaman bir hiçlik kavramına tutulmuş, sizsiz olmak yalnız bırakmış onu ve sizin onda farkındalık yarattığınızı ve farklı olduğunuzu düşünüyor. Zihninden hiç atamamış sizi, hele yüreğinden hiç çıkarmamış ve bir insanın, yalancı bir insanın yalanlarına inandığı için de çok pişman ve büyük üzüntü yaşamış sizden ayrılınca ve sana da üzüntü yaşattığının farkında, an be an seni düşünüyor ve sana doğru azar azar ilerliyor. Gerçekten onun kaynakları mutluluk kaynağıymışsınız. Ee, yeni bir vizyonla gelecek size. Ne istediğini bilerek gelecek ve artık e, her şeyi yeni baştan kontrol etmiş. Nerede hata yaptığını da biliyor. Tekrar aynı hataları yapmayacak. Dışarıdan bakan bir insan gözüyle bakmış ve sizinle bir bütün olmaya geliyor. Beraber olmaya geliyor bu kişi. Gerçekten de bunu istiyor. Ee, bakalım başka ne istiyor? Öyle olmuyordu. Evet, bereket. Ee, yeni projelere başlamanın, yeni fikirler, yeni durumlar yaratmak istiyor. Ona bereket getirmişsiniz siz gerçekten de ve bol bereketli günler varmış sizin yanınızda ve şimdi o günleri arar olmuş. Tekrar onun için geri geliyor sizinle olmak için. Altın tutan erkek var. Gerçekten de sizi düşünüyor. Sizinle olmak üzere kalbinde seni yaşatarak geri geliyor bu kişi. Tamamen sana odaklanmış artık ve güzel, onurlu, bilinçli bir şekilde gelecek. Gerçekten de bakalım neye gelecek. Ee, yanlış bir kapana kısılma duygusu hissetmiş. Maddi şeylere odaklanmış. Olumsuz ya da korku odaklı düşünceleri varmış. Bu yüzden geri çekilmiş. Ama artık e, bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor diyor. Hayatına yeni biri giriyor ya da bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psikik kabiliyetler diyor. İlişkinizi yeni bir boyuta, daha ileri bir boyuta taşımak üzere gelecek ve güzel bir şekilde gelecek. Bakalım ne istemek için gelecek. Görelim. Evet, çektik kartımızı.
Yeniden aşık olacaksın diyor. Sizi kendisine yeniden aşık etmek üzere gelecek. Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak ve bir şeyleri vesile edecek. Bir travma, tesadüf, beklenmedik bir gelişme ve dönüm noktasının içinde tekrar karşılaşabilirsiniz ve onu daha iyi tanıyacaksınız. Aslında bugüne kadar bildiklerinizin yanlış olduğunu ve gerçek bir aşkla size geldiğini biliyorsunuz. Ben de size aşk dolu günler, romantik dakikalar diliyorum. Ama e, bir kart daha çekmek istiyorum böyle. Bakalım neler geldi. Evet. Onu affet, enerjini temiz tut diyor. Kendini de affetmelisin, onu da e, ve e, mesajlara, işaretlere inan e, ve e, tekrar tekrar geri çevirme diyor ve affettiğin kişi sana gelecek diyor bu kart. Gerçekten bir barış gözüküyor sizin için. İlişkiniz kopmamış, ruh eşi gibi duruyorsunuz buradan. Gerçek bir aşk olacak aranızda çünkü ve bu kişi sana geri geliyor. Umarım barışırsınız diyorum. Mutluluklar diliyorum sana canım benim. Sevgiyle kal, sağlıcakla kal, hoşça kal bir tanem.